Saygıdeğer misafirler, sevgili Gümüşyakalılar, hepinize öncelikle iyi eğlenceler diliyorum. Eksiğimizle fazlasıyla, önce yalnız çocuklarımızla, festival biz demedik, festival biraz demode oldu. Biz Gümüşyaka'nın önce tanıtımının yapılması için meşhur olan bir şeyimiz yok. Bir tek şeyimiz var. O da temiz olan denizimiz, kumsalımız. Bunu korumak için bu yıl başlattığımız şenliğin devamını getirmemiz için de önce denizi korumak için alacağımız önlemler bence çok önemli. Şenlikte elbette eğlence olacak. Bazı yarışmalar olacak. Bazı paneller de olacak. Ama amaç ve gayemiz ne? Öncelikle gayemiz şu. Gümüşyaka'nın temiz olan kumsalını yıllar sonra aynı şekilde nasıl bulabiliriz? Düşünün ki yirmi yıl önce şu bulunduğumuz yer neydi? Şu anda ne duruma geldi? yirmi yıl önce yazlık nüfusumuz üç bini geçmiyordu. Şu anda elli bin civarında. Biz belki abartıyorum. Yazın elli bin kişiye hizmet ediyoruz. Gurur duyuyoruz. Ve de esnafımız bundan geçiniyor. Yine de bundan gururlanmamız gerekiyor. O iç turizm olmasa beldemizin bir sayalardan, bir Çayırdere'den farkı kalmaz. O zaman bize bir şey kalıyor. Kumsalımızı korumak, denizimizi korumak. Ben sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Çocuklarımızın eğlencelerine devam etmesi için benim sözü bırakmam gerekiyor. Şenliğimiz bu yıl birincisi. Ama gelecek yıllarda el birliğiyle daha iyisini, daha güzelini yapmak için ben sizlerin de bize katılacağınıza inanıyorum. Hepinize saygılar diliyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun.
on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nda konuştuğum gibi Gümüşyaka Beldesi hep yeniliklere açılmış bir vaziyette. Biliyorsunuz üç yıldır okulumuz açıldı. O çalışmaları bu şenliğin ilk gecesinde okulumuzun çalışmaları için gecenin ilkini bize veren Sayın Belediye Başkanımıza önce teşekkür ediyorum. Ve bu çalışmaları sergilerken öğretmen arkadaşlarıma yardımcı olan, destekleyen, desteklerini hiçbir zaman arkamızdan eksik etmeyen okulumuzun temel direği okul müdürümüz İsmet Hasan'ı davet ediyorum.
Sayın misafirler, değerli öğretmen arkadaşlarım, değerli öğrenci velileri ve sevgili öğrencilerim. bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan bir öğretim yılını bugün okulda bir törenle kapamış bulunuyoruz. doksan doksan bir öğretim yılında okulumuzda biz ne yaptık? Öğrencilerimiz ne yaptı? Eğitsel kollar diye dersler var. Çoğunuzun haberi yok. Acaba onlardan ne yapıldı? Öğretmenler ne yaptı? Öğrenciler ne yaptı? Bu düşünce ile bu düşünce ile iki yıl oldu böyle bir gece tertip ediyoruz. Bunda farkındaysanız sağ tarafta resim sergimiz var. İçinde ev ekonomisi ve iş tekniğe ait işler mevcut. Sizin çocuklarınızın işleri. Yani onları izlemenizi istiyorum. Evet. Eğitsel çalışmalarda yapılan bu çalışmaları arkasında olacağına inanıyorum. Hepinize teşekkür ederim. İyi eğlenceler dilerim. Çocuklarımızın ufak tefek hataları olacaktır. Profesyonel sanatçılarla mukayese etmeyin lütfen. Ve ikinci bir ricam, şu sol girişteki şurasının boşaltılması. Hem daha rahat sahneyi görürsünüz. Çünkü oradan hiçbir şey görünmüyor. Az yukarı çıkarsanız çok rahat görürsünüz. Evet, hepinize iyi akşamlar, iyi eğlenceler. Teşrif ettiğiniz için, için tekrar teşekkür eder, saygılar sunarım.